Kaba inşaatta yüzde elliyi geçtik.
Yılbaşına teslim etmeyi işte öngörüyoruz.
Elinize sağlık. Hakikaten güzel oluyor.
Yatak odalarımız Sayın Valim. üç artı bir dairemiz. Yani şöyle, bunu dört kişi zor kaldırıyor Sayın Valim. Bizim şartnamemiz içi iki milim saç komple çepeçevre. Onun içinde de destekleyici saçlarla taş yünü var.
Sumbas ilçemizde şu anda deprem konutlarımız, TOKİ tarafından yapılan konutlarımız devam ediyor. İnşallah Aralık'ta teslim almaya başlayacağız. Osmaniye merkezde olduğu gibi, diğer ilçelerimizde olduğu gibi gerçekten depreme dayanıklı, modern, çok sağlam binalar yapılıyor. İnşallah bu binalarımızı bir an evvel bitirip depremden etkilenen vatandaşlarımızı konutlarına kavuşturmayı arzu ediyoruz. Sağ olun, çok teşekkürler.
Ayağınıza sağlık Sayın Valim. Teşekkür ediyorum.
Sağ olun, görüşürüz.
Ayaklarınıza sağlık Sayın Valim.
Sağ olun.